Selamlar millet, ben 1,5 aydır video çekmeyen SyLine. Evet, 1,5 aydır video atmıyorum. Bunun sebebi garip garip şeyler oluyor. Sürekli saçma sapan aksiliklerle karşılaşıyorum falan. 1,5 aydır kanala video gelmiyor. Ve 1,5 ayın sonunda gerçekten bazı konulardan geri kaldığımızı düşünüyorum. Neredeyse bütün video fikirlerim batmak üzere. O yüzden yeni içerikler, yeni video fikirleri arıyorum. Eğer fikriniz falan olursa da yazın yoruma da çekeyim arkadaşlar. Şu an içerik fikri bulmakta gerçekten çok zorlanıyorum. Neyse, onu bunu bırakın da bugün ne yapıyoruz? Bugün internetten para kazanabileceğiniz 3 tane site inceleyeceğiz. Hepsi birbirinden farklı konularda, farklı yeteneklerde para kazanabileceğiniz siteler. Hepsinden farklı kurlarda paralar kazanabilirsiniz. İster dolar, ister TL, ister euro şeklinde paralar kazanabilirsiniz. Hani çok fazla yeteneğiniz olmasına da gerek yok. Bazı şeyleri YouTube gibi mecralardan öğrenip bu sitelerden güzel paralar kazanabilirsiniz. Çok fazla lafı uzatmak istemiyorum. Hızlı bir şekilde videoya geçelim. Evet arkadaşlar, ilk sitemize geldik. İlk sitemiz udemy.com. Udemy.com birçoğunuz biliyor olabilirsiniz. Fakat bilmeyenler için kısa bir şekilde mantığını anlatmak istiyorum. Udemy.com online bir şekilde insanlara yetenekleriniz hakkında kurs verebildiğiniz bir site. Bu site sayesinde yeteneklerinizi insanlara güzel bir şekilde aktarabiliyorsunuz. Udemy.com'un arayüzüne gelirsek gayet sade, gayet güzel bir arayüz kullanmışlar. Birazcık aşağı indiğimizde farklı insanların kurslarını görebiliyoruz. Buradaki insanlar sizlere belirli ve uygun fiyatlarda yeteneklerini aktarıyorlar. Gördüğünüz gibi kodlama dersleri olsun, hacker olma dersleri olsun veya Amazon'da FBA dropshipping eğitimleri olsun. Burada güzel ve kaliteli eğitimler bulunuyor. Peki biz bu sitede ne yapacağız? Biz de arkadaşlar insanlara bu gördüğünüz insanlar gibi kurs vereceğiz. Gördüğünüz gibi kursların satış oranı falan da gayet yüksek. Yani bu sitenin kullanım oranı da çok fazla. Hemen gelip bu köşeden eğitmenim seçeneğine basıyorsunuz. Şöyle gördüğünüz gibi bir creator penceremiz açılıyor. Buradan kurs oluşturma diyoruz. Kursunuzu oluşturun dedik. Gördüğünüz gibi bize 4 tane adım sundu. Öncelikle ne tür bir kurs oluşturacağınıza bakalım diyor. Gördüğünüz gibi burada kurs ve pratik test seçenekleri mevcut. Biz buradan kurs vereceğimiz için kurs seçeneğine basıp devam seçeneğine tıkladık. Buradan ne kursu vermek istiyorsanız onun başlığını seçiniz diyor. Mesela biz video montaj hakkında bir kurs vereceğiz diyelim. Hemen buraya gelip video montaj işte öğrenme, video montaj hızlı ve pratik şekilde öğrenme yazalım mesela. Yani böyle random bir başlık attım fakat diğer kursları da incelemedim ben. Diğer kurslarda ne tür başlıklar kullanıyorlar bilmiyorum. Siz mesela Photoshop hakkında bir eğitim verecekseniz diğer Photoshop kurslarına da bakın nasıl başlıklar kullanmışlar, ne tür fotoğraflar koymuşlar diye diğerlerinden de bilgi alın fakat birebir aynısını da koymayın. Devam seçeneğine tıkladık. Buradan kategorimizi seçmemizi istiyor. Mesela biz video geliştirmeye dedik. O yüzden fotoğraf ve video seçeneğine tıkladık. Kursunuzu oluşturmak için haftada ne kadar zaman ayırabilirsiniz diyor. Buradan ayıracağınız zamanı seçiyorsunuz. Mesela zamanım olup olmadığını henüz karar veremedim seçenekleri de mevcut. Zaman açısından esnekliğim var, 5 saat üstü de seçeneği mevcut. Biz mesela buradan 2 ile 4 arası deyip kursunuzu oluşturun dedik. Ve gördüğünüz gibi kolay ve pratik yoldan kursumuz oluşmuş oldu. Burada şu temel bilgileri de doldurarak kursunuzu satışa sunabilirsiniz. Udemy.com gayet güzel ve gayet avantajlı bir site olduğunu düşünüyorum. Bildikleriniz hakkında insanlara kısa kısa videolar çekip onları koyuyorsunuz kursunuzun içine ve insanlar gelip satın aldıkta O videolarınız insanlara geliyor. Onları da izleyerek sizden bir şeyler öğrenmeye çalışıyorlar. Eğer bir konu hakkında yeteneğiniz veya bilginiz varsa onlar hakkında kesinlikle gelip kurs oluşturun. Her türlü size de bir müşteri gelecektir ve sizden paranıza bakarsınız hem de insanlara bir şeyler öğreterek bunu daha da ilerletebilirsiniz. Eğer hiçbir konu hakkında bilgi ve yeteneğiniz yoksa, ki bu zor olduğunu düşünüyorum. Herkesin bir konuda bilgi ve yeteneği vardır. Fakat hiçbir yeteneğiniz yoksa bile gidip YouTube'dan bedava bir şekilde kursları inceleyip sonra kendi yorumunuzla katarak burada bir kurs sunabilirsiniz insanlara. Veya paranız var diyelim, buradan farklı farklı kurslar satın alıp kursları inceleyip sonra birebir aynısını çekmeden kendi yorumunuzu katarak bir kurs oluşturabilirsiniz. Udemy.com sayesinde güzel paralar kazanabilirsiniz. Udemy.com'u denemenizi kesinlikle öneriyorum. Yani bence gayet avantajlı bir site. Şu anda videonun montaj işlemindeyim ve montajlarken bir şey fark ettim. Videoda hiç like istememişim. Bundan dolayı durdurup hızlı bir şekilde like'ımı isteyeyim dedim. Eğer daha fazla bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan bir like atmayı ve hala kanalıma abone değilseniz de kırmızı butona basarak kanalıma abone olabilirsiniz. Videoda söylemeyince kısa bir şekilde bölüp söyleyeyim dedim. Şimdi bir sonraki siteyle hızlı bir şekilde devam edelim. Evet, hızlı bir şekilde ikinci sitemize geldik. İkinci sitemiz Fiverr.com. Fiverr.com'dan ilk videomda birazcık bahsetmiştim. Onu da şuradaki i butonundan bulup izleyebilirsiniz. O da gayet yararlı bir video. Fiverr.com nedir ve nasıl para kazanacağız diyorsanız, Fiverr.com freelancerların üye olduğu ve freelancerların çalıştığı tamamen ücretsiz bir site. Freelancer ne demek derseniz de evde, iş yerinde, kafede istediğiniz zaman, istediğiniz saniye, istediğiniz şekilde çalışabileceğiniz serbest bir çalışma stilidir. Burada da yeteneklerinizi hizmet şeklinde satabiliyorsunuz. Mesela Photoshop yeteneğiniz var. Buraya diyorsunuz ki sizin şirketiniz veya size özel bir logo yaparım diye ilan sunuyorsunuz. İnsanlar da logo istiyorsa falan size geliyor. Şöyle şöyle bir logo istiyorum diyor. Paranızı ödüyor. Siz de ona göre bir logo yapıp insanlara yolluyorsunuz. Yani hizmetleri bu şekilde satabiliyorsunuz. Udemy'den farkını da umarım anlatabilmişimdir. Udemy'de kurs verirken burada hizmet satıyorsunuz. Yani mesela buradan grafik dizayn ve logo dizayna gelelim. Örnekle bir şekilde açıklamak daha iyi olacaktır tabii ki. Mesela bu abimizin ilanı gayet dikkat çekici, bir tıklayalım. Sizin için diyor modern bir logo oluştururum diyor. Öyle bir şeyler diyor işte ve gördüğünüz gibi birkaç tane de fotoğraf koymuş. Gayet güzel ve kaliteli logolar yapıyor. Gördüğünüz gibi logoların fiyatı 23, 87 ve 138 Euro'dan oluşuyor. Yani Türkiye ekonomisinde bunlar gerçekten çok ciddi paralar. Ve gördüğünüz gibi bu servisi abimizden 936 kişi satın almış. Paranın içinden geçmiş diyebiliriz abimiz. Tabii ki paranın hakkını veriyor ve gördüğünüz gibi güzel güzel logolar yapıyor. Yani böyle bir yeteneğiniz var diyelim. Buraya gelip ilan açıyorsunuz. İnsanlarda ihtiyacı olanlar size gelip yazıyor ve siz de onlara istedikleri şeyleri yapıyorsunuz. Kayıt olması falan da tamamen ücretsiz zaten. Bu arada ilk videomda Fiverr'la ilgili bir eğitim seti yapacağımı da duyurmuştum. Onu da isteyenler olmuş. Birkaç tane yorum gördüm. Bana Instagram'dan yazanlar da var. Instagram'da açıklama kısmında bu arada. Fiverr'la ilgili eğitim setini de çok yakında atmayı planlıyorum. Videolarını falan çektim. Tabii ki montaj kısmı falan daha olmadı. Fakat güzel bir eğitim seti oldu. Gerçekten çok kaliteli. A'dan Z'ye bütün Fiverr'ı nasıl işte hesap kurmaktan tutun, nasıl ilanlarınızı daha çok ön plana atarsınız'a kadar her şeyi o videolarda, o eğitim setinde göstereceğim. Yani bu şekilde hizmetlerini satabileceğiniz gayet güzel bir site.
Zaten çok fazla kullanıcınız var. Zaten çok fazla kullanıcısı var. Hani her türlü bir müşteri yakalarsınız. Çünkü dünyanın en ünlü freelancer sitelerinden bir tanesi. Her ülkeden, her yerden kullanıcısı bulunuyor. Yani bu sitemiz de böyleydi. Zaten eğitim seti de gelecek. Onu da kaçırmayın. Eğitim setinden izleyerek bu sitede gayet güzel işler yapabilirsiniz. Şu an bile gidip hesabınızı kurup şu andan itibaren ilanlarınızı açıp satışa başlayabilirsiniz. Hani ben eğitim setini atmadan bile çok iyi satışlar yapabileceğinize inanıyorum. Fiverr hakkında diyeceklerim bu kadar. Zaten müthiş bir site. Kendileri bilenleriniz de vardır Fiverr'ı. Şimdi çok hızlı bir şekilde diğer sitemize geçelim. Diğer bir sitemize geldik. Diğer bir sitemizin ismi de Bionluk. Bionluk da arkadaşlar aynı Fiverr gibi çalışıyor. Fakat bunun bir özelliği var. Bu bir Türk sitesi arkadaşlar. Yani böyle gayet güzel işler görünce tabii ki Türklerden insan bir gurur duyuyor diyebilirim. Çünkü hani yabancı ülkelerden de çok fazla kullanıcısı var bu Bionluk'un. Bionluk'un mantığı da aynı Fiverr gibi çalışıyor. Burada hizmetler satın alabilirsiniz. Fakat Fiverr'dan şöyle bir farklı yönü var. Eğer İngilizce biliyorsanız Fiverr'ı kullanmanız daha mantıklı tabii ki, çünkü onun daha fazla genel kitlesi var ve hani farklı borsalarda Türk lirası da kazanabilirsiniz orada, dolarda, euroda. Fakat burada genellikle Türk lirası satış yapılıyor. Fiverr'a girmeden önce Bionluğa girmenizi tavsiye ederim. Çünkü buranın da zaten gayet güzel bir kitlesi var. Burada sadece Türk lirası kazanabilseniz bile hani ufak ufak kendinizi geliştirip sonradan Fiverr'a girebilirsiniz. Sitemizin arayüzüne bakarsak gayet güzel ve gayet tatlı bir arayüz yapmışlar diyebilirim. Zaten Fiverr'la mantığı aynı. İstediğiniz bir konuda ilanlarınızı açıp insanlara istediğiniz şekilde hizmetlerinizi verebiliyorsunuz. Mesela burada da bir logo tasarıma girelim. Fiverr'da girmiştik. Gördüğünüz gibi insanlar buraya ilanlarını koymuş. Genelde hepsi de Türk zaten ve gayet güzel işler var. Mesela 80 TL'ye Efe Kibaroğlu diye bir arkadaşımız koymuş, 80 lira başlangıç fiyatı tabii ki bu. Ve gördüğünüz gibi gayet göz alıcı, gayet çarpıcı bir fotoğraf kullanmış. 80 TL'lik bir fiyat belirlemiş. Bunun kaç defa satıldığını burada göremiyor muyuz? Onu arıyorum şu anda. Sanırım burada kaç defa satın aldığını göremiyoruz. Fakat satış yapmıştır diye düşünüyorum. Çünkü hani en başta çıktı. Büyük ihtimalle iyi satışlar yapmıştır bu arkadaşımız. Onu da buradan tebrik edelim tabii ki. Burada da direkt 80 TL olarak fiyat belirlemiş ve satışımızı yapıyor. Başka bir logo tasarım ilanına bakarsak mesela burada da ideal logo 50 TL'lik başlangıç fiyatıyla bir ilan oluşturmuş. Gördüğünüz gibi markanızı en iyi şekilde ifade edecek bir logo tasarlarım diyor. Gayet güzel, gayet göze çarpıcı fotoğraflar kullanmış. Burada da 50 TL'lik bir fiyat var. Bu da iyi satışlar yaptığını düşünüyorum. Yine kaç defa satıldığını bulamadım ama yine güzel satışlar yaptığını düşünüyorum. Ve bize Pro seviyesinde 150 liraya koymuş. Gayet uygun bence fiyat. Çünkü 7 farklı tasarım falan sunuyor. Yani güzel ilanlar kurmuş. Yani şimdi işin minnacık bir detayı var. O da Bionluk paralı. Evet, bu bir tık sıkıntı bir şey ama girerken para ödemeniz gerekiyor Bionluğa. Yani istediğiniz gibi müşteri olabiliyorsunuz bedavaya, fakat ilan satacaksanız, freelancer olacaksanız başta 20 liralık gibi bir ödeme alıyor sizden. Ona da hemen şöyle bakalım. Neredeydi o, profilime giriyorsunuz. Pardon, profil değil, freelancer ol kısmına giriyorsunuz. İstediğin gibi çalış kısmı var gördüğünüz gibi. Buraya da gayet açıklayıcı bir şey koymuşlar. Freelancer ol seçeneğine bastım ve üyeliği 40 liraya çıkartmışlar. Ben 20 lira gibi 20 lira diye biliyordum. Buraya gördüğünüz gibi girerken ödemeyi tamamla seçeneği var. Freelancer profilini aktif etmek için 40 lira gibi bir ücret vermeniz gerekiyor maalesef. Fakat iyi çalışırsanız, güzel çalışırsanız 40 lirayı da 1-2 günde çıkartacağınızı düşünüyorum. Çünkü hani gayet sağlam ve aktif kitlesi var. 40 lirayı buraya verdikten sonra hani 2-3 satışta bile, hatta logonuz çok güzelse, daha demin gördük bir tane ilan sanırım 50 liraya koymuştu. Yani tek satışta bile bu 40 lirayı çıkartabilirsiniz zaten. Hani bütçeniz varsa böyle bir işe girişmek istiyorsanız hani Fiverr'da daha büyük bir kitle olduğu için belki satış yapmanız buraya göre birazcık daha zor olur. Fakat hani orası tamamen ücretsiz. Burada da küçük bir meblağda para ödemeniz gerekiyor. Fakat burada da gayet iyi satışlar yapabilirsiniz yani o meblağı ödeyerek. Bence gayet güzel bir site Bionluk, hani tasarım olarak, kitle olarak falan gayet tatlı, hoş bir site. Burada da gayet güzel kazançlar elde edebilirsiniz. Evet, videomuzun sonuna geldik. Umarım 3 siteden birileri sizlerin işinize yaramıştır ve güzel kazançlar elde etmeye başlamışsınızdır. Eğer başlamadıysanız da size güveniyorum, kazanç elde etmeye başlayacaksınız. Sadece bu işler biraz emek işi. Kendinize güvenin, emek verin ve her türlü olacaktır. Eğer daha fazla bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan bir saniye like atmayı ve hala kanalıma abone değilseniz de kırmızı beyaz abone olsun kanalıma abone olabilirsiniz. Kendinize bakın, hoşçakalın ve iyi para kazanmalar efendim. Ananı.